Selamlar herkese. Neredeyim? D C Rebirth yazdığına bakmayın arkadaşlar. Jetbank yani J B C Yayıncılık. Ertan abinin yanına ziyarete geldim. E, ziyarete gelince de J B C Yayıncılık'ta yani Jetbank mağazada neler var onlara bir bakalım. Zaten girer girmez e, sizi sol tarafta Black Widow, Predator, Batman maskesi, sağ tarafta ise Flashpoint'teki Baba Batman, Deathstroke ve diğer Batman, Superman figürleri karşılıyor. Hemen bir içeri girelim bakalım başka neler var. İçeri girdiğiniz gibi zaten şöyle bir ding dong çalıyor. Sağ tarafa baktığımız zaman sağ tarafta Funko Pop'lar var arkadaşlar. Funko Pop biriktiren arkadaşlar ilgilenmek isteyebilir. Tekrardan sağ taraftan gittiğimiz zaman burada gerçekten harikulade büstler var. Bunlar artık figür denemez. Heykeller, büstler var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şuna bayıldım. Iron Man maskesiz hali. Turgut arkadaşımız bunu görmesin. Bruce Willis. Bruce Willis nereden çıktı? Bruce Lee. Böyle harikulade büstler sizi karşılıyor arkadaşlar içeri girdiğiniz gibi. Ee, Kızılay'dan nasıl gelebilirsiniz buraya? Ankara'ya geldiğiniz zaman zaten Kızılay'ı bulmak çok kolay. Kızılay'ı bulduğunuz gibi arkadaşlar Kızılay'da Güven Park var. Güven Park'tan Yıldız Park dolmuşuna biniyorsunuz arkadaşlar. Yıldız Park'ta dördüncü eski Yıldız Caddesi'nde beni indir diyorsunuz. İndirdikten sonra e, eski Yıldız Caddesi'ni bulduktan üç dakika beş dakika yürümeniz gerekiyor. Ondan sonra orayı bulduktan sonra e, şey J B C yayıncılığı yani Jetbank mağazayı bulabilirsiniz. Burada işte hep böyle büstler var. Burada da böyle Black Batman serisi var. Figürler kutulu. Burada maskeler var. Darth Vader, Boba Fett, işte Harry Potter'ın e, asaları. Aşağıda bir tane daha Shazam, Batman, Batarang var. Burada tekrardan Batman figürleri var. Böyle gördüğünüz gibi on numara beş yıldız stickerlar var. Ertan abimiz de burada. Birazdan sohbet ederiz. Nasılsın Ertan abi?
Hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. Merhaba.
Ben geliyorum iki dakika bitiyor işim.
Tamam, tamam, tamam. Burada bir Spider-Man'imiz var arkadaşlar, bizi bekliyor. Burada da siyah kostümlü Spider-Man'imiz var. Venom'la Spider-Man'i dövüşürken görüyoruz. Burada çok güzel bir Batman Superman figürü var. Yüzüklerin Efendisi karakterleri. Burada gerçekten başka bir evrende gibi hissedeceksiniz kendinizi buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar. Bir e, Alien, ondan sonra R iki D iki, üç P O, Star Wars'lar ve bu haftada o tarafta çizgi romanlar var. Sol tarafa dükkana girdiğiniz gibi sol tarafta da J B C yayıncılığın bastığı çizgi romanlar var arkadaşlar.
Burada tekrardan böyle e, Funko Pop'lar falan var. Burada işte imzalı çizgi romanlar rafta saklanıyor. Ve bir tane sizi Harley Quinn karşılıyor. Sol tarafa geldiğimizde gene büyük bir Batman'imiz var. Nereden baksanız bir metre boyunda. Yine sol tarafta ee, şöyle kamera güzel gösterse şöyle göstereyim. Şöyle bir figür, ee, büstler sizi bekliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar harika, harikulade bir yer. Jetbank. Ankara'ya geldiğiniz zaman ben mutlaka uğramanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi Yıldıray Çınar kapağı. Gerçekten insan burada buradaki ürünlere bakmadan bakmaya doyamıyor. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi Ankara'ya geldiğiniz zaman Jetbank'i mutlaka ziyaret etmenizi tavsiye ediyorum.